Evet Turgut, şimdi gerçek atışta on beş metrede ne yapacağız?
Evet hocam.
Hedefe e, atış gerçekleştireceğiz. beş atış yapacağız. Bir e, nişan hakimiyet esaslarını oluşturalım. Evet.
Evet.
Emniyet kurallarını da adım adım uygulayarak yapalım. Evet. Şimdi şarjörü al. Şarjör tak komutu geldi. Şarjörü taktık. Evet. Silah hedefi gösteriyor. Evet. Şimdi kavramayı göster. Kavramayı güzelce, evet. Tetiği çeken parmak ne yaptı? Kapak takımının ve tetik muhafazasının paralelliğinde, evet, hedefi gösteriyor.
Evet.
Diğer elini getiriyorsun. Tam ayasını baskı uyguladıktan sonra şu adam kim dediğimiz sadece taşıyıcı. Birazcık daha ileriye alırsak şu elimizi, evet, buradan taşıyıcı görevi, yani destek görevini üstlenecek.
Hı.
Evet.
Evet.
Şimdi doldur kapa komutu gelecek, tamam mı? Şimdi burada emniyetli pozisyondayken ne yapıyoruz biz? Emniyeti açıyoruz. Doldur kapa komutu geldi. Dolduruş yap. Evet. Yine aynı şekilde kavrama ve tutuşlarını oluşturduktan sonra duruşunu da güzel. Kendini rahat, sıkmayacaksın. Ellerini de sıkmayacaksın. Eğer çok uzattığın zaman kaslardaki, omuz kaslarındaki gergi olursa buradaki titremeyi artırıyor. Eğer hafif gevşetme yaparsan iki türlü atış var. Seri atışlarda göğüsten, göğüs hizasından kaldırarak e, gözlerin e, atış doğru hattını oluşturacak şekilde duruşunu da dik yapıyorsun. Silaha secde etmek yok. Evet. Şimdi hedefi net göreceğiz. Nişan noktamız belli. Kravatın boğumu. Evet. Ne yapacağız? Hedeften arpacığı birleştirdikten sonra hedefle arpacığı gezin boşluğuna getireceğiz. Açısallık, açısallık ve paralelliğe ve silme tepesinden doğru hattı oluşturacağız. Şimdi burada yapmamız gereken birinci boğum, tetiği çeken birinci boğum ne yapacak? İstinat boşluğunu alacak. Yani tetik boşluğunu aldıktan sonra nefes alıp vereceğiz. Doğru nişanı, doğru hattı oluşturduktan sonra tetiğe kuvvet uygularken sürpriz patlama oluşuncaya kadar nişanı bozmayacağız. Devam edelim. Çok güzel. Evet. Tekrar ikinci atışlarda da aynı şekilde tetik boşluğunu unutmayalım. Evet. Rahat. Çok rahat. Nefes al, ver ve hakimiyet esaslarını uygula. Sürpriz patlama oluşacak. Tetiğe uygulama yaparken evet. Evet. Şimdi kırk beş derece ölü noktaya tutuyoruz. Evet. Buna çok dikkat edeceğiz. Dinlenme pozisyonumuz bu. Dik bir vaziyette kırk beş derece ölü noktaya, evet. Normal nefes alış egzersizini yaptıktan sonra, kendine emin olduktan sonra ne yapacaksın? Tekrar atışına başlayacaksın. Kavramayı yapıyoruz. Dik bir şekilde maslarımızı düzeltiyoruz. Bütün tetiği çeken parmak doğru nişan. Evet.
Evet. Evet. Şimdi içerisinde bir mermi daha kaldı. Evet.
Evet.
Beş tane atış yaptıktan sonra ne yapıyoruz? İçerisindekini çıkarıyoruz. Şimdi şarjörde ve fişek yatağında ve şarjör yatağında şu an cephane yok. Ne yapıyoruz? Al bakayım silahı.
Ne yapıyoruz hocam?
Kapak takımını düşüreceğiz hedefe. Kilit pimine baskı uyguladıktan sonra hedefe ne yapacağız? Tetiği düşüreceğiz. Tetik düşür hedefe. Evet. Sonra emniyeti alarak atış hattına gidiyoruz. Bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Evet, bak burada bir grup atışı var. Evet, grup atışı var. Şurada bir tane.
Evet hocam.
Bu da paralellik.
Hmm.
Yani arpacık gezin boşluğunda on beş santim, yani bir milim aşağıda olduğu için buna biz paralel hata diyoruz. O da burada. Yalnız bunların evet beşte beş, dört tanesi grup olmuş, bir tanesi ama tabii ki görev çok güzel. beşte beş, elli tam puan. Tebrik ederim. Evet, sınavda da aynı şekilde yaptığın zaman hiçbir problem olmayacak.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. İnşallah. İnşallah hocam, inşallah.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
on beş metreden pet şişeye deniyorum. Kapağı uçurduk. Evet. Evet, buradan. Vurmuş. Evet.